Mir Allah göstermesin ölüm kalım anında gelin hanımın öz varlığıdır. E, Gökhan Bey. Buyurun. Ayhan Bey pardon Ayhan Bey. Begüm hanıma mihir olarak kaç kilo altın vereceksin? Ne kadar istersin? Ne kadar altın istemek zorlar mı bir. <laughs> <laughs> bir kilo, iki kilo şöyle. Yazıyoruz başka, buraya. Başka bir şey. Ya ben falan? Şey. <laughs> Ev araba istemiyor muyuz? Ev araba olmaz. Dört <laughs> ay, on günlük de geç. bir <laughs> <de> geçim. <lakası. gülüyor> <laughs> Beş kilo altın. Beş kilo altın. <gülüyor> <Yazıyorum>. <gülüyor> <gülüyor> Evet, beş, var, beş çok. falan. Ne yaptın? Evet beş çok. Bu, Allah kahin bu gerçek bir bir şey de olacak Benim bir, yani. bir, yani, bir 10 şey yap. sokma. On gram, yirmi gram. O, Aynen, bir çok bir çok bir en az elli gram. Yani gram değil. Değil. Bu şöyle. Sattığın zaman o parayla dörtten on gün geçirebilecek. O Dört ay on gün. dedi. Yüz gram al. Yüz elli yazalım. o Yüz elli. Kabul ediyor musun? 150 gram altın. 5 <laughs> <Artık. Tamam>. tamam. <laughs> <Beş> kilo <düzeltme gülüyor> değil, olmaz. <Aynen> <laughs> <laughs>